Evet çocuklar merhabalar. Bugün sizinle toplama işlemine yavaş yavaş başlamak istiyoruz. Şimdi bakın inceleyelim. Evet. Bir elma, bir elma daha, iki elma eder. Birer tane elma vardı. Bir, bir daha iki elma yaptı. Evet. Bir elma ile bir elma, iki elma eder. Evet. Şimdi aşağıdaki işleme bakalım. Çocuklar elimizde 5 var. Üzerine 4 tane elma sayacağız. 5'in üzerine 4 tane sayacağız. Bakın 5'in üzerine devam ettiğimiz için bir sonraki gelen sayı 6, 7, 8 ve 9. 9 diyoruz. 5 artı 3, 4, 9 diyoruz. Evet. Şimdi bakın 2 tane uğur böceğimiz var. 2 uğur böceğinin üzerine 4 tane ekleyeceğiz. O zaman burada 4'ün üzerine 2 mi? 2'nin üzerine 4 mü eklemek kolay? Tabii ki 4'ün üzerine 2 eklemek daha kolay. O zaman 4'ün üzerine 5, 6, 4, 2 daha 6 eder dedik. Şimdi bakalım 4 tane arı geliyor. Evet, arılarımız 4 tane. 4 tane arı ekledik. Bakın 5, 6, 7, 8. 6'nın üzerine 3 tane karınca sayacağız. 7, 8, 9. Evet. Şimdi 5'in üzerine 3 tane kelebek ekleyelim. 6, 7, 8. Şimdi de 8'in üzerine 5 tane boya kalem ekleyelim. 9, 10, 11, 12, 13. 8'in üzerine 5 eklersek 13 eder. Şimdi ileriye doğru birer birer sayarak işlemleri yapalım. Evet. Oo, çok sevimli 3 bebek. 3 bebeğin üzerine 3 tane daha ekleyelim. 3 tane sayalım. Yani şu 3'ün üzerine bu 3 bebeği sayalım. 4, 5, 6. Evet. 6. Şimdi 5 tane, bakın burada 5 tane hanımefendi, bayan var, annemiz var. Üzerine 3 tane ekleyelim. Hemen şöyle gösterelim. 6, 7, 8. 5'in üzerine 3 tane eklediğimizde 8 eder. Evet. Şimdi bakalım bir kedi, bir kedi daha, iki kedi. 1 artı 1, 2 kedi eder. Bir kedi ile bir kedinin toplamı 2 kedi eder diyoruz. Şimdi 1 ve 1, 2 eder. 1 ve 1, 2 eder. Evet. 2 ile 2 kaç eder? 2'nin üzerine 2 sayarsak 3, 4. 4 eder.
Evet, 3 tane ambulans var. 3 artı 2. Ambulansların üzerine 2 tane sayacağız. 4, 5. 5 ambulans eder. Bakın. Önce 3 vardı. Şunların 3 tanesi bizimdi. Şöyle 3 tanesi. Üzerine 2 tane geldi. 5 oldu. Evet. Evet. 2 tane var. Bir tane de üzerine geldi. 2 artı 1. Şimdi kaç bebek oldu? 3 eder. 2 artı 1 3 eder. Ya da biz 2 bebek, 1 bebek daha 3 eder diyebiliriz. 3 ördek, yeşil başlı ördek. 2 daha 3 artı 2 5 eder. Ya da 3 2 daha 5 eder diyebilirdik. Evet. Şimdi bakalım. 2 karınca, 1 karınca 3. 2 1 daha 3 eder. 2 artı 1 3 eder. 2 uğur böceği, 2 uğur böceği daha 4 uğur böceği eder. 2 karınca, 1 karınca daha, yani 2 artı 1 eşittir 3 eder. 2 uğur böceği, 2 uğur böceği, 2 artı 2 kaç eder? Bakın 4 eder. 2 artı 2 4 <coughs> eder. Evet. Bir köpeğimiz var. Artı 1 daha 2 eder. 1 artı 1 eşittir 2 eder. 1 artı 1 eşittir 2 eder. Şimdi sonuçlarını üzerine birer sayarak bulalım. 5 üzerine kaç tane ekleyeceğiz? 5'in üzerine 3 tane bakın. Evet. 5'in üzerine 3 tane sayacağız şimdi, sayalım. Evet. Evet. 5'in üstüne sayarsak 6, 7, 8. O zaman cevabımız 8 tane olacaktır. Bunlardan bir tanesi doğru demek. Biz de doğru olan cevabımızın 8 olduğunu bulduk. Evet. Şimdi bakın bu sefer de alt alta. Burası 2, 2 keman, 2 keman daha, 4 keman eder. Evet. Bakın şimdi bunu okuyoruz. 2, 2, bu 2 buna ait. Bu 2 de buna ait. 2, 2 daha 4 eder dedik. Evet. 5 papağan. 1 papağan. 5, 1 daha alt alta toplarken daha diyoruz. 5, 1 daha 6 eder. 5, 1 daha 6 eder diyoruz. Evet. Şimdi bakın. 2 balerin, 1 balerin daha 3 balerin eder. Alt alta topladığımızda bu şekilde yazıyoruz. 2 balerin, 2, 1 daha. Evet. Burada alt alta yazarken daha dedik. Az önce bir iki örnek önce yan yana yazarken ne demiştik? Artı demiştik.
Evet. 4 elma, bakın 4, 2, evet. 4 artı 2 eşittir 6 eder. 4 artı 2 6 eder. Toplanan, evet. Bu işlemde bu artı işaretinin birer tarafındakiler toplananlarımız bizim. Bir araya toplananlar. 4 elma, 2 elma toplanan. Bu ise sonuç, toplam. Bu da toplam 6. Evet, toplananlar ikisi bir araya getirildiğinde toplamı verir. Buradaki şu 4 buraya ait, 2 de buraya ait. Hepsi bir araya geldiklerinde toplamı oluştururlar. 1, 3, 1 artı 3, 1 artı 3 eder 4. Toplanan 1, diğer toplanan 3, toplam ise 4'tür. Evet. 1 artı 2 eşittir. 2'nin üzerine 1 saydığımızda 3 eder. 3 eder. Evet, 1 artı 2 3 eder. 2 artı 1 3 eder. 2 artı 1. 2 elmanın üzerine bir elma eklersek 3 eder, 4 eder, 5 eder, 6 eder. Evet, şu 2'nin üzerine bir tane bunu ekleyip götürürsek 2, 3 eder. Cevap C olmuş oldu. 3 eder. Evet, 4 balık, 2 balık daha. Yukarıdaki 4 balığın üzerine bu 2 balığı sayıyoruz. 5, 6. Evet. Ve böylece bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Matematikte toplama işlemlerinde artı nedir, daha nedir, alt alta ve yan yana toplama işlemleri yaptık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.